Sivas Konfederasyonu Genel Kurulu'nu İstanbul'da büyük bir coşku ile gerçekleştirdi. Pandemi kurallar çerçevesinde gerçekleştirilen genel kurula siyasi parti temsilcileri, Sivaslı bürokratlar, S T K temsilcileri, konfederasyon üyeleri katıldı. Genel kurul başkanlık seçiminde Kemal Kılıç ve Metin Yarım yarışırken başkan adaylarının listeleri üyelerin oylamasına sunuldu. üç yüz elli delegenin oy kullandığı seçim sonucunda iki yüz delegenin oyunu alarak fark atan Metin Yarım, yeni başkan seçilerek ipi göğüslendi. Seçimin ardından konuşan Başkan Metin Yarım, Sivas ve Sivas'ın birliği için elinden geldiğince çalışacağını ifade etti.
Ee, tabii Sivkom'un bugün üçüncü olan genel kurulu yapıldı. Delegasyon bizleri tercih etti. Üzerimizdeki yükün çok ağır olduğunu farkındayız. Bundan sonra da tüm federasyon başkanı arkadaşlarımızla Sivas için, Sivas'ın birliği ve beraberliği için elimizden gelen hizmeti, çabayı göstermeye çabalayacağız. Umut ediyorum ki yeni yönetim kadrolarındaki arkadaşlarımızla birlikte Sivas'ın birliği ve beraberliği için tüm halkımızın birlik ve beraberlik içerisinde olması için elimize gelen bütün çabayı ve gayreti sarf edeceğiz. Zaten biz söylemiştik, Sivas dört Eylül ruhudur. Vatanın ve milletin bölünmez bütünlüğü mandanı reddedilerek ya istiklal ya ölüm diye haykırılan emperyalizmin kulaklarını yırtan bağımsızlık çığlığıdır dedik. Sivas sazdır, Sivas sözdür, Sivas Aşık Veysel ve Sivas Pir Sultan'dır. Bizim birbirimizle farkımız yoktur. Biz bundan sonra da yolumuza hep birlikte emin adımlarla Sivas'ımızı en güzel yerlere getirmek için bütün çabayı ve gayreti sarf edeceğiz. Ayrıca de bugün bizleri yalnız bırakmadığınız için Vizyon elli sekiz T V'ye de çok teşekkürlerimi sunarım. Saygı ve sevgiler. Bizim Osman'a da selam olsun.
Öte yandan programda konuşan katılımcılar ise birlik ve beraberlik mesajları verdi.
Sivaslılığı birçok yanıyla değerlendirebiliriz. Bugün bize düşen görev Sivaslılığın bir toplumsal tarihsel önemi olsun, bir de temsiliyetiyle ilgili birkaç size gerekli olduğunu düşündüğüm bilgilendirme olsun. Sevgili Sivaslılar, Sivaslılığın Cumhuriyet tarihinde ve dünya mücadele tarihindeki adı bir ulusun kurtuluşunun gerçekleştirildiği merkez olmasıdır. Ben bu güzel birlikteliği Hepinizin güzelliğinin aynı zamanda İstanbul'un, ülkemizin güzelliğine yansımasını diliyorum. Buraya kadar gelemeyen Cumhuriyet Halk Partili milletvekilleri adına hepinize saygılarımı sunuyorum. Onların da selamlarını iletiyorum. Genel Başkanımızın da selamları var ama Sayın Ulaş Karasu bildiğiniz gibi partimizin kurul üyesi, parti meclis üyesi, o görev de ona düşüyor. Hepinize saygılar sunuyorum.
Burada bugüne kadar görev alan dernek başkanlarımıza, yöneticilerimize çok teşekkür ediyorum. Dernek işi zor. Dernekçilik zor iş çünkü özveri gerektiriyor. Cebinden para harcamak gerekiyor, zaman vermek gerekiyor. Ama Sivaslılar olarak artık İstanbul'da da Türkiye'de de her konuda daha güçlü olmak zorundayız. Siyasette de, bürokraside de güçlü olmak zorundayız. Bunu yapabilmemiz için de bir ve beraber olmamız gerekiyor. Beraber olabilip hareket etmemiz gerekiyor. Birbirimizin sırtından çekmeden destek olmamız gerekiyor. Ben parti meclis üyesi olarak, Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir neferi olarak her zaman sizlere hizmet etmeye hazırım. Düşüncesi, fikri ne olursa olsun, inancı ne olursa olsun tüm Sivaslılara kapımız da gönlümüz de sonuna kadar açık. Hepinize aday olan arkadaşlara başarılar diliyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.
Çok kıymetli hemşehrilerim, kıymetli vekillerimiz, sivil toplum kuruluşlarının de, değerli yöneticileri, siyasi temsilciler, sevgili Sivaslı hemşehrilerim, bu demokrasi şölenine Sivasların bundan sonraki süreçte yaratacağı başarı hikayesinin başlangıç gününe hepiniz hoş geldiniz. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Sayın Başkan, değerli misafirler, Sivas'ımızın çalışkan milletvekili Sayın Ulaş Karasu, yine yöremizin bir değeri Sayın Yüksel Mansur Kılıç, Murat Başkanım, ilçe başkanlarımı görüyorum burada, Zara İlçe Başkanım, Bahçelievler İlçe Başkanım. Ee, onların nezdinde tüm hemşerilerime hoş geldiniz diyorum. Kongremizin şimdiden hayırlara vesile olmasını diliyorum.
Delegasyonlar. Bugün SİVKON'un üçüncü olan genel kurulu yapılmıştır. Burada kazanan veya kaybeden hiç kimse yoktur. Kemal abi SİVKON'un kurucusudur. Biz Kemal abinin birikiminde, bilgisinde bundan sonra da faydalanacağız. Hep birlikte bu yolda yürümeye devam edeceğiz. Evet. Beraberiz.